Sen bunları İrem'lere de götür. Onları
Onları kara saplayacaksınız değil mi?
Evet. Kenarlarına doğru. Buraya koy istersen, şuradan çıkar.
Şu yana doğru koysana abi. Evet.
Onlar iki de yazsın.
Şehrimin doğum günü.
Onlar iki de yazsın.
Pazartesi.
Başka oya yok. Başka Feray yok.
Başka.
Ay dur, düşüyor altı olmadı. Yavaş. Onu da yak, onu da yak.
2025. Bizler için asla unutulmayacak, yüreğimizde derin yara olarak kalacak bir tarih. Biz o geceden sonra bir daha asla sabaha uyanmadık. Evlatlarımızı, eşlerimizi, ailelerimizi, arkadaşlarımızı kaybettik. Bizlerin canından can koparıldı. Amacımız intikam değil, adaletin yerini bulması. Ancak başkalarının sorumsuzluğu sonucu insan eliyle gerçekleşen bu olayda 36'sı çocuk olmak üzere 78 canımızın hala yasını tutmaya başlayamadık. Ne zaman ki güvenli yaşam, güvenli gelecek hakkı mücadelesini kazanacağız, işte o gün yasımızı tutmaya başlayacağız. Asla içimiz soğumayacak. Bu acının tarifi yok. Renklerimizi soldurdular. Tıpkı arkamızda gördüğünüz bu otel gibi karanlıkta yaşıyoruz biz. Ama yine de en acısı o gece kaybettiklerimiz aslında hayatta kalabilir, hala yanımızda olabilirdi. Bunu düşünmeden geçirdiğimiz bir günümüz bile yok. Onlar ihmalin değil, göz göre göre işlenmiş bir cinayetin kurbanı oldular. Biz canlarımız olmadan ilk bayramımızı geçirdik. Bayram sevinç, neşe ve mutluluk günü demektir. Ancak bizim için bayramlar artık sessizce ve büyük bir hüzünle hatıralara tutunmaya, belki de onlara kavuşacağımız güne inanarak ayakta kalmaya çalışmak.
Mucize eseri hayatta kalan birinin yaşadığından utandığını gördünüz mü? Çok sevdiğiniz birini teşhis etmek için beklerken bu değil diye utanarak sevinmeyi yaşadınız mı? Koklamaya doyamadığınız çiçeğinizden size kalan son hatıranın bir iz kokusu olduğunu ve onunla yaşamak zorunda kalmanın ne kadar acı olduğunu tahmin edebiliyor musunuz?
Unutmayalım ki adalet sadece mahkeme salonlarında değil, vicdanlarda da yer bulur. Ceren'in dediği gibi vicdan insanın içindeki Allah'tır. Sessizlik bazen en ağır suç ortaklığıdır. Biz susmadık, susmuyoruz. Çünkü kaybettiklerimizin ardından boynumuzu büküp oturmak değil, onların adını yaşatmak, sesini duyurmak, hayallerini tamamlamak istiyoruz.